Hepinize merhaba arkadaşlar. Bekleyin. Önce işimizi yakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu anda tabii ki de okul günü. Okula gideceğiz. Okula gideceğiz arkadaşlar. Okula gideceğiz. Şimdi hazırlanacağız. Sonra arkadaşlar okul vlogu çekeceğim. Bu sabah rutini vlog. Kalktım gördüğünüz gibi. Direkt banyoya girdim. Banyodan şu anda kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi de okul kıyafetlerimi giymem gerek. Giyinip gelin mi? Maalesef bunun montajını ben böyle yapıp giyinemiyorum. Gidip giyinemeye geliyorum. Hadi daha olmaz oldu. Nerede lan? Ana bulamıyorum. Bulamıyorum. Sesim gelmiyor. Heh, şimdi oldu. Bulamıyorum. Okul kıyafetimi bulamıyorum. Yok. Telaşlanmaya gerek yok. Buradaymış. Arkadaşlar o zaman ben giyinip geliyorum. Hop. Geldim. Giyinip geldim arkadaşlar hemen okul kıyafetlerime. Şimdi o zaman arkadaşlar direkt şeye geçelim. Ne geçeceğiz? Ne geçeceğiz? Okul çantamı hazırlamaya. En sevdiğim iş.
Çantamı aldım. Onun içinde çıkaralım. Tamam. İlk önce şimdi ders programında ne varmış ona bakayım. Ders programı burada. Pazartesi. Türkçe, Türkçe. Önce buradan. Bu ne lan? Görgü kuralları kitabı. Matematik. Alacak tabii ki her gün matematik var. Ondan sonra Türkçeyi niye alayım? Yok, ben kitap alayım. Acaba Türkçe çanta. Yok lan, Türkçe kitabı vermediler bize. Türkçe kitabı şu anda vermediler. Belki bugün verecekler arkadaşlar sanırım. Türkçe defterimi alayım. Sosyal, din kültürü, Türkçe. Türkçe defterim arkadaşlar. Şimdi Türkçe defterimi içine koyalım. Burada kameraya karşı yapıyorum. Bilişim teknoloji. Bilişim teknoloji çantada mı? Cuma gününe bakalım. Yok. Bilişim teknoloji. Bilişim teknoloji. Bilişim teknoloji. Bu nerede? 5. Bir, yok oğlum. Bu nedir? Ha, tamam. Bu o. Bilişim teknoloji. Hoca bilişim teknoloji kitabı alın. Hoca bilişim teknoloji kitabı alın demek ki. Oğlum ya. Görgü kuralları yok bugün, çıkar. Matematik var mı? Yok. Matematiği de çıkaralım hocam. Fen bilimleri var mı? Var. Matematik yok. Fen bilimleri var. Bilişim teknoloji nerede? Evet ya. Allah şükürler olsun ya.
Bunu hazırladık. Başka ne diyor? Sosyal bilgiler. Onun ödevi vardı. Sosyal bilgiler kitabımızı alıyoruz. Feni de alıyorum. Fen de var bugün. Sosyal bilgiler. Bu muydu? Evet. Yaz ödevimizi göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Bu da yaz ödevimiz. Yok, başka yok. Tam hazırladık. Evet. Tamam. Cüzdana koyuyorum ha. Not defterimizi her şeyimizi aldık. Şimdi çantamızı kapatıyoruz. Buralar niye açılmış? Bu bölmeleri de kapatalım. Çantamızı şu kenara koyalım. Sen şöyle dur. Şimdi paralarımızı alalım. Okul harçlıklarımızı alalım. Arkadaşlar şimdi okul harçlıklarımı aldım. Okul harçlıklarımı aldım arkadaşlar. Şimdi her şeyimi hazırladım. Şimdi bunları koymak kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim de sabah rutinim böyle. Sabah rutinimiz böyle arkadaşlar. Uyanıyoruz, kalkıyoruz, saçımızı yapıyoruz. Şöyle saçım. Saçım kötü ya. Bir tarağımız var. Şu şekilde tarıyoruz.
Tamamdır. Saçma. Çorabımızı giyelim. Okulumuza geçelim. Buradan çoraplarımızı giyelim. Bugün hangi çorap? Olsun. Çorabımızı giyiyoruz arkadaşlar. Yok ya. Dom bom bom. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık çorabımızı da giydik. Gördüğünüz gibi o çorabımızı da giydik arkadaşlar. Miray.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.
Kapatmayacağım ki videoyu şu anda. Çıkabilirsin. Kameramız ayarlanmıştır efendim. Aynı yerde olmaktan sıkılmışsınızdır. Sizi farklı bir yere koyalım. Geç şöyle odadan, odadan geç odadan. Odadan geç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kameramız da ayarlanmıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okul rutinimiz de böyleydi.
Efendim anne.
Sabah rutinimiz böyleydi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın. Her zamanki gibi mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay. Tamam, video kapanmıyor. Arkadaşlar sorun çıktı sanırım.